Kutsal Meşhed şehrinde Ayetullah Ali Sistani'nin babası merhum Ayetullah Seyyid Bakır Müçtehit Sistani, İmam-ı Zaman'la görüşme şerefine nail olabilmek için her cuma farklı bir camide kırk hafta boyunca ziyareti Aşura'yı okumaya başlar. Kendisi şöyle anlatıyor. Yine bir cuma günü bir camide oturmuş ziyareti Aşura'yı okuyordum. Yakınlardaki bir evden nurani bir ışığın yayıldığını gördüm. Şaşkın bir halde yerimden kalktım ve nurani ışığın arkasından o evin kapısına kadar gittim. Küçük ve sade bir evdi. Evin içinde çok farklı bir ışık görünüyordu. Kapıyı çaldım ve kapı açıldığında içerideki odalardan birinde İmam-ı Zaman Hazreti Mehdi'nin bulunduğunu gördüm. Ayrıca odada üzerinde beyaz bir örtü olan bir cenaze vardı. İçeriye girip gözyaşları içerisinde Hazrete selam verdim. Hazret bana şöyle buyurdu. Neden beni bulmak için böyle şeyler yapıyor ve kendini zorluklara sokuyorsun? Cenazeye işaret ederek, bunun gibi olun, böylece ben kendim sizin yanınıza gelirim. Bu hanım Rıza Pehlevi dönemindeki tesettür yasağı zamanında namahremler onu görmesinler diye yedi yıl boyunca evinden dışarı çıkmayan bir şahsiyetti diye buyurdu.